Stuttgart'tan hepinize merhaba. Size yeni kitabım yediden bahsetmek istiyorum biraz. yedi, polisiye bir roman. Cabbar Başkomiser'in maceralarından oluşan bir serinin ilk kitabı. Bu kitapta kadın cinayetlerini temel almak istedim. Çünkü kadın cinayetleri birçok toplumda olduğu gibi bizim toplumumuzun da kanayan bir yarası. Cabbar Başkomiser şiddet mağduru bir annenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Bu sebeple hayattaki duruşu, onun mücadelesi benim için çok önemliydi. Sizlere de onun gözünden birçok olayı yansıtmak istedim. Eğitimli bir kadın bir toplum için çok önemli şüphesiz ve ben bunu çok önemsiyorum. Yazmış olduğum bütün kitaplarda güçlü kadın karakterler çizdim hep. Cabbar Başkomiser de bunlardan bir tanesi olacak. Kitabın adı niye yedi derseniz, yedi de tüm toplumlarda tarih boyunca çeşitli medeniyetlerde, dinlerde, kültürlerde çok gizemli bir sayı olmuş. Araştırın bakın, yedi ile ilgili çok bilgi bulacaksınız. yedinin gizemiyle, yedinin kudretiyle ilgili. Bizim kitabımızda da yedi gerçekten önemli. Benim size tavsiyem onun önemini okuyup siz anlayın. Kitabı size burada uzun uzun anlatmayacağım. Okurken heyecanı kaçmasın. Ben böyle küçük, e, dipnotları severim ama fazlası okurken beni de böler. O yüzden size çok anlatmak istemiyorum ama tek söyleyebileceğim sıradan kadın cinayetlerine tanık olmayacağınız ve, e, Türkiye'den Avrupa'ya uzanan değişik kentlerde değişik tecrübeleri, değişik izlenimleri yaşayabileceğiniz bir kitap olacak. Umarım keyifle okursunuz. Kadına şiddetin ve kadın cinayetlerinin son bulduğu bir dünyada hepinize mutlu günler diliyorum.